Olay, dün saat 19.00 sıralarında, merkez Karatay ilçesi Büyük Sinan Mahallesi Kalemkar İlyas Sokak'taki sitede meydana geldi. Apartman görevlisi olduğu öğrenilen şahıs, eşini pazara gönderdikten sonra oğlunu yere yatırıp, bacaklarının arasına alarak, elleriyle boğdu. Evden çıkıp, kapıyı kilitleyen şahıs, polisi arayarak, "Ben birini öldürdüm," diye ihbarda bulundu. Bunun üzerine eve gelen polis ekipleri, cansız bedeniyle karşılaştı. Çocuğun cesedi, otopsi için Konya Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Gözaltına alınan şahısın emniyetteki ifadesi ortaya çıktı. Oğlunu öldürmeyi 2 hafta önceden planladığını itiraf eden ve borçları da olduğu öne sürülen şahıs, ifadesinde, "Cinayeti 2 haftadır planlıyordum. Olaydan önce eşimi bilerek pazar alışverişine gönderdim. Oğlumu karşıma alarak, onu öldüreceğimi anlattım. Oğlumdan özür dileyerek, sarıldım ve öptüm. Oğlu da, 'Babacığım, ben de özür dilerim,' diyerek beni öptü. Bacaklarımın arasında boğarak öldürdüm," dediği öğrenildi. Kendisinin geçmişte çok günah işlediğini ve cehenneme gideceğini söyleyen şahıs, "Ben çok günah işledim ve cehenneme gideceğim. Oğlum da büyüdükçe günaha girecekti. İnsan ne kadar yaşarsa o kadar çok günaha girer. Ben de oğlumun büyüdükçe günaha girip benim gibi olmasını istemedim. Daha günahsızken onu cennete göndermek istedim," dediği öğrenildi. Şahısın emniyetteki işlemleri sürüyor. Gazetecilerin, "Oğlunuzu niçin öldürdünüz?" sorusu üzerine, "Ruhsal sıkıntılarım vardı. Pişmanım," dedi. Öte yandan çocuğun cenazesi, otopsinin ardından Ilgın'ın Çiğil mahallesindeki Karşıyaka mezarlığında toprağa verildi. Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.